Merhaba arkadaşlar, ben Fire Dragon. Bugün sizlerle iki tane her şey değişen premium vereceğim arkadaşlar. Yani Minecraft nete giriyor. Yapmanız gerekenler arkadaşlar Skype'ınızı yazmak, katılıyorum yazmak, like atıp abone olmak arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Zaten eğer arkadaşlar hani kazanamazsanız ya da kazanırsanız abonelikten ya da çıkmayın arkadaşlar. Çünkü daha sonra yine aynı şekilde çekilişli olacak. Kazanan bir kişiye arkadaşlar iki tane premium hesap vereceğim. Bildiğiniz gibi video gelmeyecek. Hatta işte o yüzden siyah ekran çekiyorum şu anda. Onu da buradan söyleyeyim. Şimdi video gelemiyor arkadaşlar. Az önceki, yani bir önceki videoda söyledim nedenini falan. Şimdi arkadaşlar vereceğim. Daha ne diyeyim? İşte kaç şey olsun? 20 değil de 25 abone daha açıklayacağım arkadaşlar. Yani açıklayacağım arkadaşlar premium hesap çekilişinin. Yani açıklayayım derken direkt böyle yine siyah ekran atmayacağım. Telefonu çekip attım arkadaşlar maalesef. Çünkü artık yani telefon bozuldu. Buna da root atamıyorum. O yüzden de plugin falan video çekemiyorum. Eğer bir öneriniz varsa hani şundan şöyle video çek falan diye onu altta yazarsanız sevinirim. İşte yapmanız gerekenleri basit söyledim. Tamam arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.